Hepinize merhabalar. Şimdi bir açılım yapacağız. Biliyorsunuz bu hafta Aslan yeni ayı var ve birçok fırsatları da aslında içinde barındırıyor. O yüzden şöyle ufak bir açılım yapalım bakalım. Bu sefer Kelt açılımı yapacağım. Bakın ilişkilerden yana ya da hayatınızdaki ilişkiler diyor. İlişkilerde yaşanan zorluklara işaret ediyor aslında. Bakalım süreç nasıl işleyecek görelim. Gerçekten tam da yeni ay enerjisini destekleyen noktalar geliyor ilginç bir şekilde. Evet, şimdi bakın gerçekten Aşıklar kartı ile birlikte kılıç üçlüsü çıktı. Şimdi kılıç üçlüsü tabii biraz yas tutmak, ağlamakla ilgili, üzülmekle ilgili, hayal kırıklığıyla ilgili, beklenmeyenin olmasıyla ilgili olabilir. Biraz böyle içselleştiren, biraz ağlatan bir durumla duruma işaret ediyor olabilir. Yani ilişkisel olarak kiminiz bu aslan yeni ay ile birlikte ilişkilerinde problemler yaşayacak demektir. Ama bu yas tutulmalı. Yani bu farkındalık şunun için olmalı. Biten, bitmesi gereken bir ilişki bitmiş olacak. Ya da hayatınızdan bitmesi gereken bir süreç çıkmış olacak. Bunu evet ağlayarak belki o duygusal e, bilinçaltında o duygusallığı depolamak yerine veya orada bir travma yaratacak şekilde tutmak yerine belki bu yası tutarak, belki ağlayarak bu duygularınızdan, yani sizi ağırlaştıracak duygularınızdan uzaklaşabilirsiniz. O anlamda bu süreci kabullenerek aşmak belki sizin için en iyisi olacaktır. Çünkü kılıç üçlüsünden sonra kılıç dörtlüsü vardır. Kendinize zaman ayırmanız gerekiyor. Bu ilişkiden çıktım, bunu unutmak için ya da ego için bir başka ilişkiye gideyim düşünceniz varsa lütfen bunu da yapmayın. Çünkü kılıç dörtlüsüyle doğru zamanı beklemek ve içsel olarak kendinize yönelip aslında bu ilişkinin size öğrettikleri üzerine kafa yormanız gerekiyor. Peki bu süreçte zihinsel olarak nasılsınız diye baktığımızda kılıç onlusu çıkmış. Şimdi kılıç onlusu tabii aileye de işaret eder, paraya işaret eder, bir şekilde mirası düşündürür. Ama ben tabii bunu ilişkiyle ilgili veya bu genel olarak aslan yeni ayıyla ilgili düşündüğümde aslında böyle e, ailenin desteği de olabilecek şekilde bir pozisyonda olabilirsiniz ya da birilerinden bir fayda görebilirsiniz diye ümit ediyorum. Yani zihinsel olarak aslında başka görüşlere kafanız açıksa, zihinsel olarak açıksanız başkalarının görüşlerine, yani çok fazla sabit fikirlilik benim düşüncem demiyorsanız etrafınızda size destek olacak, size yardım edecek veya size yeni fırsatlar çıkaracak kişiler olabilir. O bir başkasının kanalıyla hayatınıza giren yeni bir haber olduğu takdirde işte bu kartta açık olmanızı, çünkü fırsatın çok daha büyük fırsatları beraberinde getireceğine işaret ediyor.
Peki ruhsal olarak nasılsınız? Bakın zaten bir fırsat bekleyeceksiniz. Görüyor musunuz? Yani zaten bu fırsatı istiyorsunuz. Yani öyle bir kör düğüme girmişsiniz ki, öyle bir kıstırılmışlık duygusu var ki demek ki burada kendinize gerçekten güvende hissedeceğiniz sağlam bir adım atmak için ruhunuz çok büyük bir ihtiyaç duyuyor demektir. Aslında bu ilişkiyle mi ilgili diyeyim ya da hayatınızda belki de başka konu olabilir, kariyer olabilir, iş olabilir, para olabilir, ilişki olabilir. Her anlamda zafer kazandığınızı zannettiğiniz anda aslında bunun, bu durumun sizin için bir zafer olmadığını zaten kılıç üçlüsüyle anla-, anlamış oluyorsunuz. Yani aslında şunu sorgulamanız lazım. Diyelim ki bir ilişkiye girdiniz. Önemli olan o ilişkiye girmek mi yalnız kalmamak adına? Çünkü girdiğiniz an kendinizi zafer kazanmış edasıyla bürünebilirsiniz. Yoksa gerçekten bu ilişkiye girdiğiniz kişiyle çok uyumlu bir yapınız var mı? Çok mu verici davranıyorsunuz? Çok mu görmezlikten geliyorsunuz? Bu noktalarda biraz daha farkındalıklı olmalısınız. Çünkü zafer kazandığım dediğiniz anda aslında burada hayal kırıklığınızı yaşayacağınızı hayat bir şekilde sizin önünüze getirmiş. Peki gelecekte ne olacak, yakın gelecekte diye baktığımızda biraz tabii uğraşı vereceksiniz. Biraz böyle bu e, üzüntülü ya da bu size e, sizi üzen, hayal kırıklığına uğratan duygularla ya da kişinin sizde yarattığı duygularla boğuşmak zorunda kalacaksınız. Demek ki bu süreçte dengenizi korumak çok önemli. Yani orada mücadele etmenizi istiyor. Mücadeleyi keser, içinize kapanır ve yalnızlığı hayatınıza yansıtırsanız ve kendinizi kurban enerjisine düşer, düşürürseniz işte o noktada çıkmanız çok daha zor olur. O üzüntüden, o gözyaşlarından kuruyana kadar artık bir şekilde kurtulmanız zor olur. O, o yüzden burada mücadele etmeniz gerektiğini söylüyor. Peki bilinçaltı deposunda ne var? Bakın bilinçaltında deposunda yine her şeyden tatmin olan bir adam ama arkasındaki o perde aslında arkasında gizli olan bir takım durumlara işaret ediyor. Yani sizin de bilinçaltınızda kendinize bile söyleyemediğiniz, kendinize bile itiraf edemediğiniz bir takım duygular var ve bu duygularla boğuşuyorsunuz aslında. Biraz böyle baskıladığınız, göstermediğiniz veya göstermekten çekindiğiniz duygular varsa artık bunları özgürce yaşamak için ne bekliyorsunuz? Çünkü dışarıdan sizi nasıl görüyorlar bakın. Sıkışmış, kıstırılmış, kendini sanki bir zindan içerisine kapatmış hissiyatıyla birlikte sanki çaresiz, çaresizmişsiniz gibi böyle bir hava, demek ki böyle bir enerji yayıyorsunuz etrafınıza. Halbuki sizin gücünüzden kimsenin farkında, kimse farkında değil. Demek ki bu durumdan kurtulmanız gerekir. Bakın bu durumda olduğunuzu gördüğünü, gördükleri halde size yardım eli uzatan yok, görüyor musunuz? Yani burada Durum aslında hayat sizin bu durumdan, yani bu üzüntülü süreçten kendinizin çıkmasını istiyor. Kendiniz o sorumluluğu almalısınız. Bir başkasından beklememelisiniz veya bir başkasından bir destek bekliyorsanız bu desteği de söyleyebilmelisiniz. Yardım istemek kesinlikle egonuzu küçültmez. İnsanız, hepimiz birbirimizden yardım isteyebiliriz. Siz de eğer çıkamayacak bir durumda, bir mental durumda, bir psikolojik durumdaysanız yardım istemek için hiç beklemeyin. Zaten hayale bakın, dengeli bir hayat istiyorum, mutluluk, huzur istiyorum. Yani başka bir şey yok, görüyorsunuz. Denge istiyorum diyorsunuz. Bu dengenin oluşması için acaba çözüm ne, sonuç ne daha doğrusu? Dengesizlik. Yani çok böyle aradığınız dengeyi bulmakta zorlanacağınıza göre demek ki sizin alma verme dengesine dikkat etmeniz lazım ve en önemlisi burada dengesizlik vaat ettiği için bakın burada üzüntü duyduğunuz noktada eğer kişi size geri dönerse onu kabul etme durumunuz çok daha büyük ihtimal. Yani affetme durumunuz, yani yaptıklarıyla yüzleşmemesini göze alarak bu ilişkiyi devam ettirme durumunuz mümkün. Çünkü dengenizi korumakta zorlanacaksınız. Çünkü büyük amacınız aslında hayatınıza denge getirmek. Ve o kişinin yokluğu size bu üzüntüyü yaşatacaksa o kişi geri döndüğünde onu hayatınıza kabul etmek bu dengeyi kısa süreliğine de olsa belki bir, bir nebze durdurur ama uzun vadede yine aradığınız o dengeyi maalesef ulaşamayabileceksiniz. O yüzden burada verdiği, vereceğiniz karar sizin için çok önemli. Aşıklar kartı çıkmış, majör kart. Bir yol ayrımındasın diyor ve vereceğin karar senin için hayati. O yüzden siz de bu kararı büyük bir sağduyu ve büyük bir e, mantıkla aslında vermelisiniz. Bu noktada biraz gayret etmek gerekiyor. Hepinize dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sevgilerimi sunuyorum.